Bugün Seydikemer Belediye Başkanımız buradalar. Önder Bey, kendisine özellikle teşekkür ediyoruz. Burada bütün Andırın halkı adına geçmiş olsun dilekleri için ilçemize teşrif ettiler. Ayaklarına sağlık.
Biz Muğla Seydikemer İlçesi Belediyesi olarak depremin ilk anından bu yana sizlerin yanında depreme üzerimize düşen ne varsa yapmaya çalıştık. Tüm araçlarımıza, gereçlerimizi bu bölgeye seferber ettik. Şu anda da hem yerinde görmek hem sizlerle kucaklaşmak adına Seydikemer'den, Seydikemer halkının selamını getirdim sizlere. Allah bir daha böyle acıları, afetleri yaşatmasın ülkemize. Biz devlet, millet el ele olarak inşallah en kısa zamanda bu süreci atlatacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.